Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok video çekemiyorum çünkü arkadaşlar ders çalıştığım için. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zirveyi niye yeniyorsa yani. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız ve arkadaşlar üç sandık birden açacağız. Ve arkadaşlar Poco'yla e, ödül avında e, yani Poco değil de arkadaşlar ödül avında iyileşme görevi var. Tabii ki iyileşme görevi neyle yapılır? Poco'yla. Yani ben daha yorumlara yazın ama ben Poco diye biliyorum arkadaşlar, ama sizin seçimlerinizi de tabii ki duymak isterim diyeceğim de hiç canım gitmedi ki de doldurayım. Direkt öldüm. Biraz can doldurayım ben. Oğlum dalın dalın, can indirin, bir şeyler yapın ha. Tamam. Tamam bırakın dolsun şimdi. Tam yeni taktik arkadaşlar. Doldurup doldurup başlattıracağız. Ona ne? Ona ne? Hemen arkadaşlar hem can dolduruyor. Aa. Arkadaşlar takımı zirveye ben çıkartıyorum şu an. Hayır, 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 hayır. Allah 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 Allah. Allah. Allah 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 Allah. Hayır. Tamam tamam. Tamam. Hemen şöyle can doldur. Anana. Hayır. Arkadaşlar kaybettik ama galiba iyileştirme görevi burada bu kadar ya. Arkadaşlar hemen bakalım. Onu sekiz bin beş yüz arkadaşlar, neden sekiz bin şimdi anlaşıldı. Çünkü çok zor arkadaşlar, ben nasıl yapayım bunu? Yani kupalarımın yarısı gider bunun için.
Hasar var iki yüz elli Rosa. El Primo görevini yapalım. Ne nasıl bir görev varmış hemen bakalım. sekiz savaş kazan. Çok ama ya. Sıcak bölge varsa sıcak bölge oynarım. İki maç kazan çünkü. Aa. Günün adayları sıcak bölge var. El Primo ile günün adayları sıcak bölge oynuyor. Nasıl bir şey ya bu? Ben burada kasarım arkadaşlar. Kimse de gelmez. Kimse beni görmediği için arkadaşlar. <laughs> Kimse beni görmediği için burada kasıyoruz. Anne geldi geldi. <laughs> Orta, ortaya hemen arkadaşlar aldık. Allah kestim arkadaşlar. Ben ortaya geçerim. Allah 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 Allah. Allah'ın cezası. Bir kere öldüm, bir kere öldüm. Keşke Nita'nın ayısı şey verebilse. Atlayalım arkadaşlar. İşte bu, kazandık.
İnşallah domuz çok çok koydum.
Arkadaşlar kusura bakmayın kardeşim. Yine konuşuyor da. Tamam sen git sonra şey yaparız. Arkadaşlar dikenler geçsin ortaya geçelim. Çünkü daha güvenli. Ana ne? Öl artık. Lan abi ya. El Primo da girdi zehirli şeye. El Primo. Fıça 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 fıça. Lan El Primo sen kimsin ha? Tamam arkadaşlar biz daha değiliz. Ama ya arkadaşlar bu yani Dynamike da çok gıcık ya. Barley bizim Barley Dynamike'a benzese biraz. Çok iyi olabilir.
Canımı indiriyor herifler gelene kadar. Hadi yapabilirim, ben El Primo prosuyum. İşte bu arkadaşlar. Hayır, hayır Barley yapabilirsin. Koru koru lütfen Barley. Hayır hayır hayır. Uf, uf. İğrenç bir haritaydı ya. Üf. Dynamike işimizi bitirdi. Ya bak, ya bak hayalet açmışlar. Hangisi? Keriz böyle bir harita yapabilir. Ananı iki, iki kişiye tek olmaz. Hem bir tanesi El Primo takım arkadaşımken. Edgar'ın bölümü. Aa ben neden burada doğuyorum? Allah'ın cezaları hepsi buraya geçmiş. Allah. Lan abi ben böyle işin içineydim. Hadi Nita, hadi Nita. Hadi Nita, hadi Nita. Salak Nita. Kurtul. Hemen kesmem lazım. Tamam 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 tamam. Buraya aldık, buraya aldık, buraya aldık. Tamam tamam. Tam buralar bizim, buralar bizim. Geldi geldi Nita geldi, Nita geldi. Hemen dövelim arkadaşlar, dövdüm. Hadi falan filan da geldi. Sülalesi burada, sülaleleri burada, takımı sülale. Aaaa, ne? Kaç takıma geç? Kaç tarafa geçtik. Ananı. Hayır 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 El Primo yapma El Primo. El Primo kardeş sayılırız, yapma gözünü seveyim. <laughs> Ya arkadaşlar neden bu kadar berbat haritalar geliyor ya? Bu arada kim seyrediyordu beni? Kimseymiş. Ya bir maç ya, bir maç ya, çok mu ya? Gene de gene diyecektim de güzel bir şey benziyor. Şu kırmızıyı hemen binek. Nereye götürecek acaba? Evet hemen gidelim içine. De ben neredeyim? Allah cezanı versin. Ekranın diğer tarafına bakıyormuşum ben. Tamam tamam. Bul sen de, bul sen de, bul sen de. Aa, lan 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 lan. Bul gücü, bul gücü, tamam. Oh, tamam ben de can doldurayım arkadaşlar.
Tamam, can doldu, tamam arkadaşlar, canımız doldurdu. Aa, Allah bilmem. Can dolduralım. Tamam. Bul. Geldim. Allah, seni şimdi döveyim mi? Şurada başka geçeyim, tamam. Ee, kusura bakma. Burası bizim bölgeydi ya. Sen kendi bölgene yallah. Hop şöyle. Şşş, kimin bölgesine geldin sen ha? Yani kal. Tamam, oraya geçiyoruz. Hadi hadi yaparız, yetmiş sekiz. Tam orada kalsın bizim bu. Anana. Hadi doksan kazanıyoruz. Oh be, kazandık. Bitti görev ve üç sandık birden açıyoruz. Evet. Oo. Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey beklemiyorum. Bir halt çıkmadı ya. Güçlendirme geldi. Poco sekiz yüz oha. Jesse geldi. Verdik. Jesse'nin aksesuarı açıldı. Nita'nın zaten vardı. Hemen bir tur atalım. Şampiyonluk mücadelesi. Hmm. Nasıl bir maç yani? Tek çalışıyorsan yüz. Nita ile oynanır. Aksesuarı koyuyoruz. Panda Nita olsa daha güzel olurdu. Ben benim elmaslarımı biriktireceğim ya. Bir iki üç sezon arkadaşlar dişimizi sıkacağız artık. Kahraman olmamız. Neye girdim ben? Aa, sıcak bölgeye girmişim, Allah kahretsin. Ayıyı koy. Ayım döver. Gücünü göster. Kalkanı da açtım. Aya gel buraya. Ayı soldur. Gücünü göster. Ha ha. Eee, ayımın gücünü kimse bilmiyor. Ayı hücum. Aferin ayıcığım. Sen görürsün sen. Gel bakayım, sana bir tane vurayım da. En salak takım arkadaşların geldi. Saldır.
Nita ne yapıyorsun? Ha, dibinde herif var. Kaldır Nita. Öldün mü Nita? Ama kazanmış. Öldürmüş benim Nita'm. Ananın cezaları. Aa vuramıyorum. Aa tam burada burada burada. Ha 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 ha. Ay ıı, Nita'mı çağırmadan öldüm. Aa boss geldi. İyi. Adamlar boss'la uğraşıyormuş. O yüzden gelmiyorlar. Tamam tamam. Tamam. Kalkan da boss. Eee. Rafael boş boşuna girdim ama neyse. Aa, para veriyormuş. iki yüz lira kazandım ben. iki yüz elli lira. He tamam. Ben de diyorum bu kadar param nereden çıktı? Knockout şey mi var görevi? Bir dakika diyorum, bir dakika kardeşim. Knockout görevi mi? Bu yoldaki Brawl Pass güzeldi arkadaşlar bakın. Şöyle yani. Herkes bakmıştır da. Ben gene de bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben de hileli bir şeyler oldu arkadaşlar. Gitti. Neyin doluyor benim? Ben onu anlamadım. Bir şey doluyor da. Evet bir şeyim doluyor. Bir şeyim doluyor. O dolsun bir arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yani hemen sürekli sürekli sürekli. Bu çok canlı bir şey lazım. Allah koş koş koş. Lan gidiyor lan gidiyor. Yeah, bu güzelmiş arkadaşlar ulti. Şöyle bu ultiyi atayım. Ben buraya alsam ortaya ultiyi ne kadar canavara zarar verir? Evet çok büyük yaratıklara zarar verdi. Ve ben bunların ikisini atsam. Oo bak gerçekten karlı çıkıyoruz. Güzel karakter, güzel. Zaten normal hile gibi sadece kostüm bu arkadaşlar. Güzel Griff arkadaşlar bu arada. Hepsi güzel karakterler. Amber. Aa, Surge. Surge istiyorum gerçekten arkadaşlar. Surge'üm olsa yüz yaparım en azından. Yani tam seviye yaparım yani. O kadar var değil mi? Tam, tam max yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hep görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.